Ha gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Bir hemen yakalıyorum bunu yine abi. Araba oturdu da altındaki karın erimesini bekliyor şu an. <laughs> Yalandan şanzıman bahane. Bak bak. <laughs>
Açılmış yoldan gittin, helal olsun sana, tebrik edeyim.
Hacı abim yaptı mı ağzını?
Yaptı da. Ama dur bir şey soracağım.
Ağza bak ya.
<laughs> Bir şey soracağım bir dakika.
Ağza ağza. Ağza ağza bak.
Aa bak bir şey soracağım. Buradan arkadaşlar ilk kim çıktı?
Amarok.
Amarok çıktı. Sonra 4.7 çıktı. 4.7 çıktıysa bırak da L200 çıksın. Ben belki çıkamazsın diye gönderdim. Ha buradan az kara vur bak, kardan git çıkamayacaksın. Az daha bak.
Hacı abim yaptı mı ağzını?
Az bir dakika. Bak şimdi. Ha buradan kardan vur gidemeyeceksin bak şimdi.
Ses işe yaramıyor Onur. <laughs>
Bu araba halde yolda gezmek için aldım geldi.
Az bir şey soracağım Kerim. Ha buradan kardan vur bakayım gidebileceğim.
Ya Emre abim 3 tekerle çıktı buraya ya.
Doğru.
Ya bırak da sen çık buna ya.
Doğru. Doğru söylüyor. Emre abi çıktı.
Adamın sağ akisi yok, 3 tekerle çıktı buraya ya.
Yapar o. Satayım Halil. Satayım var. Var. Bir çuval.
Hadi görüşürüz. Emre. Kerim'i gaza getirdim ama çıktı, izimizden gitti yalnız.
Sen bizi rezil ettin.
Kara vur dedim, vurmadı kardan.
Sen gittiğin yerden kamyonet geliyor.
Devam et. Nereye? Şantiye mi?
Bu videolar sil, tamam mı?
Korkuyor ya, gaz basmaya korkuyor bu.
Yok.
Ben sildireceğim videoları, sen korkma.
Silmeşi yok.
Akşam montaj işi bende.
Rezil oldu. Bak gene bir video geliyor.
Tamam diyor. Tamam dedi. Kabul edecek Amarok'un büyüklüğünü.
Tamam, video var.
Benim izimi geçsin, Amarok L200'den büyük dedin. Doğru mu abi?
Filiz atı öldüren ve altı yat.
Abi aman otmuşsun be.
Oo! <laughs>
Ya bu bitmiştir.
Şimdi beklesin işte, beklesin şimdi.
Bitmiştir. Daha açıldı, nereye gidiyor?
Beklesin orada.
Bitmiştir.
Kaç abi kaç şuradan.
Daha yarışmaya gerek yok.
Abi geri gelirsin çamur olacak.
Bak Onur, daha da gidiyordu da gitmedi.
Ha.
Kerim at gelsin çekerim belki.
Daha olay bitmiştir daha. Abi V6 al, ben de hoşuma gitti. <laughs> V6 al, ben de hoşuma gitti. <laughs> Şu tenekeyi kaldırın.
Bizimden geliyor. Bizimden geliyor.
Gelemiyor.
Gelemiyor.
Videoya bak, videoya bak.
Bizimden de gelemiyor. Onur, bütün tuşlara basmış diye hile yapıyor.
Şey, mekaniği her türlü kilidi aç Kerim abi. Videoyu alın. Bilizat gitmiyormuş. Sakın bilizat alma. Sakın bilizat alma.
Çakmak vereyim mi çakmak?
Bir sigara yak, rahat edersin ya. Hop. Hop.
İsimler, isimler. Abi görüntüler var da elinde.
Yalnız şu an gidiyor bak. Şu an çözdü işi. Çözemedi. <laughs>
Oturdu. Yandan geç Sat abi.
Daha buranın devamı var mı?
Ha gidiyor, gidiyor. Gidiyor.
Geri değil, ileri gideceksin.
Konu kapandı mı Onur?
Kapanmıştır.
Abi konu kapandı mı?
Kapandı abi.
Ben gidiyorum. Daha da daha usta gelmem. Bu 3 oldu ya. 3, 3, 3, 3.
Gidiyor gideceğim ya. Kerim abi daha sonra mı hararet yapar?
Yukarıda çayı demledim. Bekliyorum.
Şu arabaya gaz basmadan gider misin? Hiç gaz basma ya, ölü gazla git. Bu Blizzard ya. Ölü gazla git. Ölü gaz, hiç gaz basma şu arabaya. Önüne aldım, az tıklat gidiyor.
Abi az daha gidi mi?
Az daha git abi sen.
He?
Az daha git.
Az daha gidi mi?
Git git. Bu boydan geri geliyor, sen git.
Akışı kıyacaksın, zorlama.
Şu an kastı.
Kastı.
Hararet yaptım.
Kaç abi buradan şimdi siz?
Geri kaldı, geri gidiyor.
Kameraya girme sakın. Girme, ben yakalıyorum bunu yine hemen abi. Tamam. Gitti.
İzden çıktığı zaman
Az kaldı. Hararet yaptı. Hararet mi yaptı?
Kaldı.
Araba oturdu da altındaki karın erimesini bekliyor şu an. <laughs> Yalandan şanzıman bahane. Ha, şu odayıma yarım edecek şimdi.
Fotoğraf çekmeye başladı.
Arabayı zorlama, ısındıysa bırak.
Şu odayım da geldi. Ayarı veriyor arabanın içinden abi.
Isındıysa bırak, zorlama.
Az soğusun dur.
Aa, ne oldu?
Şanzıman ısındı ya. Geri vitese giderken şey yapmıyor. Ama yani ısınacak o kadar. Size bir saattir yol yapıyor. Size bir saattir yol yapıyor ya araba.
Nerede yapıyor yolu?
Ne?
Nerede yapıyor?
Ne demek nerede yapıyor? Hanyan'ın yolunu kim açtı? Şarkeler gidemedi ya.
Şu odayı! Yanından geç.
Dayı ne haber? Abi bunu attılar ben, haydi gidelim, haydi gidelim, haydi gidelim. Şarkelere ders verdim az orada. Hanyan'ın yolunu açtım. Az şanzıman ısınıyor biliyor musun? Şey bırakmıyor. Az soğusun da. Ha sen nerede? Ama dayı galiba çok sert oturuyor ha. Nereye gideceksin sen? Nereden açacaksın? Hep o benim yanımdan geç bari de yolumu açarsın. Hangi kanalda? Ben öyle direkt böyle çaprazdan çıkacağım ya. Kerim nerede? Git bakayım Kudret'in yolunu aç bakayım.
Burhan, yanından geç, yanından.
Geçeyim mi?
Geç geç. Geç.
Bizimkiler olmasaydı geçerdim.
Alırsın ben sana söyleyeyim.
Yanından geç, yetiyor.
O arkadakileri
Yüksek arabayı görüyor musun?
Aynı lastik.
Geç ya.
Soldan geç. Sol.
Oğlum! Giden kaldı ya oğlum.
Kim kaldı?
Oğlum Amarok yolu yapıyor ha.
Ne oldu Onur?
O arabanın radyatöründe sorun var bence ya.
Bak kaldı.
Bu kadar çabuk hararet yapmaması lazım.
Amarok hiç ırganmıyor.
Amarok şanzıman ısınmadı daha.
Amarok hiç ırganmıyor yerinde şu an.
Tamam da oturdu mu?
Saat abi.
Bir dakika, oturdu mu araba?
Saat abi. Şuradan gelip geçenleri gördün mü?
Araba oturdu mu?
Gördün daha bak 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 L200'e bak az
Araba oturdu mu?
Benim arabamda oturmamıştı.
bak. Adam ne yapıyor bak, adam çite gidiyor az bak.
Ama ben yine gideyim şu an. İstersen gideyim. Arabam kalmadı ki.
Adam çite pancar toplamaya gidiyor, pancar bak izle.
Bizim araba da kalmamıştı ama şov yaptı.
Adam
Arkadaşlar tamamen milleti gaza getirmek için Amarok hiçbir şekilde kalmadı.
bak adam gelsin, bir şey söyleyebilir miyim?
Amarok devam ediyor yine.
Adam gelsin bak pancarını toplasın diye şuradan adam yol açtı bak. Özel Timur abi. Helal olsun.
Tamam da. Tamam da Amarok kalmadı ki.
<laughs>
Bak gidiyor Amarok yine.
Tamam gitsin, ırgansın yerinden.
Herkes oturdu şu an halde.
Tamam. Tamam.
Irgansın yerinden gel.
Tamam Amarok gidiyor, ben millet buraya gaza gelsin.
Soğudu besbelli.
Ama millet gaza gelsin diye ben girdim buraya.
Tamam gel haydi.
Ayaklarım hep kar oldu ya.
Bak L200'lere bak, Allah'ın adı dolandıklarım.
İşte bak. Bu yağlı soğutucudan biliyor musun? Normalde şey olsa.
Şimdi sen geç yanlarından. Tam şu aradan arı geç abi. Va ne oldu? Ha buradan sapsaydın ha.
Bugün hepimizde bir hararet sıkıntısı var. <laughs> Dedim oraya doğru.
Hep güneşten bunlar.
Kaleye poz ver abi, video yok korkma. Bir daha git gel.
Daha geleyim mi? Geldiğin ama Onur. Daha geleyim mi kardeşim?
Cherokee dan dan yapıyor ya. Bu işe yarıyor işte.
Ama aşağı iniyor değil mi? Orada çukur var orada da yine. L200 çek, L200 çek abi, L200 çek.
İşte ben anlatayım konuştum diyeyim sana.
<laughs> Cherokee.
Bak şu odayım işleniyor ya. Aa.
Sol yap sol.
Kanki freni tokatla freni. Gaza bas freni tokatla.
Teneke kaldı. Bak.
Sol yap, sor.
Ben burayı rahat yerdim de dayım işte oradan geçti. <laughs> Ama ben Amarok'u geçtim.
Ama Amarok oturmamıştı ki.
Bir dakika lütfen.
Resim ver buradan, resim ver de altına yalak keyfi yazarsın.
Burada videolar var, yanında L200'ler var, herkes geçti.
Ben kanala girmişim, yoksa.
Peki bak videoda ben gördüm Amarok oturmamıştı. Şanzıman ısındı, ben az şanzımanı çevirdim.
Ben de ısındı bıraktım ha burada işte. <laughs>
Şuradayım.
Beni nereden alacaksın şimdi, geriden mi?
Ya sen pancar yemek kahvemi atın ne diyeceksin?
Emre abi
Allah.
Bak.
yok vinç yok mu abi? Tamam abdan alırsın ya.
Burhan, az bir daha söyle.
Neyi?
Seni nereden mi alacaklar?
Beni geriden alsınlar ya. Kanala girmişim Amarok geçerken ne yapayım?
Az camı aşağı in. Kim olduğun görünsün.
Görünsün ya, ben Amarok'u geçtim.
Video var bende, sıkıntı yok.
Amarok'u geçtim yani.
Oğlum
Zaten.
gel gitmiyor mu? Abi ateşi çıktı yine Amarok'a geçti.
Bura yolda da mı çekiyorsunuz? Onur. Burası yola kardeşim, bu ne? Yine mi bağlayın?
Keşke hiç sokmasaydım bu arada. <laughs> Burhan kusura bakma ya, seni de harcattık ama.
Onur abi geldiğim yolda çektirir misin arkadaşlara?
Az daha koyuver.
Seni mi kıracağım bura?
Bugün şarkı çekmeye yaylaya geldim. Normalde evde oturuyordum. Çayımı yudumluyordum. Dediler ki Gattar kontakta bir arızası varmış galiba.
Katlar nerede katlar?
Bir şeyler dedi. Yaylaya çıkmadı. Çıksa da zaten sonu, çıksa da sonu böyle olacaktı.
Abi peki bu Cherokee şu an yolda. Bu niye çekiliyor şu an?
Abi soluyla gider şimdi. Dur az alayım ki.
Niye mi çekiliyor?
Evet, normal araba yolunda şu an.
Amarok gördü mü çekilmeye hasta. Çok çekici olduğunu biliyor.
Burhan'a ne söylemek isteyen?
Bir daha gaza gelip Amarok görüp de öyle kara mara dalmasın. Yok sağından geçelim, yok solundan geçelim.
Saat abi sar.
<laughs>
Yoğun dayımı da al istersen. Dayım da kaldı.
Şuradan girdirsen gelmiş o yana doğru.
Ne söylemek istiyorsun Saadettin abiye?
Amarok geç dediler, geçtim.
Evet.
Kanala düştüm. Yapacak bir şey yok, videosu var.
Videosu var, doğru. Videosu var. Doğru.
Videosu var. Ne dedi ama? Geçerse beni dedi, ben bırakacağım bu işi dedi. Videosu var mı?
Var.
Tamam.
Var. Hepsi var.
Ben bir şey söylemiyorum.
Hepsi var.
Burhan biz işimize lazım olan videoyu kullanırız ha.
Ama aynen.
Keseceğiz abi, kesip biçeceğiz.
<laughs> Ama bir şey değil mi? Bizi rezil etti. <laughs>
Dayım oradan geçmeseydi ben oradan geçerdim.
Buraya girme buraya.
Ver.
Burası hendek.
Uzar mı?
Allah'ını seven beni kurtarsın.
Bir daha söyle. Bir daha söyle dayı.
Allah'ını seven beni kurtarsın. Mağdurum mağdur.
Bak bak. Tamam bak, burada bir şey var mı?
Gel. Sen çekme.
Orası nasıl sen araban ya?
Buraya girme bak, burası derin.
Buradan gireyim ben buradan.
Derin değişiyor dayı.
Burası derin derin.
Dayı çıkamaz mıyız?
Kuyu var ha burada, nereye gidiyorsun? Kanal.
Kerem abi de kaldı. Kerem abi özellikle ben çekeceğim.
Saadettin. Kerem'e bir klip yaparsın, patinaj yap ya hadi.
Abi şimdi bağlamadı, ben buradan arayayım.
Olmuyor ha sen ne abi?
Dola dola.
Bak bak.
Tamam.
Az koy ver.
Çekme. Saadettin. Saadettin.
Tamam.
Abi milyonluk arabanın şanzımanı ısınmaz değil mi çekerken?
Yok ısınmıyor, bir şey yok.
Vallahi mı?
Krizi fırsata çeviriyor, utanmıyorsun da değil mi? Posta alınmış koyun gibi kaldın ortalıkta.
Şanzıman ısınmasın bak.
Abi bugün Amarok yaylaya iyi ki gelmişiz Hami, senin sayende burada. L200 çekiyor, 4.7 çekiyor, çekiyor yani. Amarok kaldı mı hiç buralarda, gördün mü?
Yok kalmadı.
Bugün yol açtık mı Hangıra'nda?
Açtık abi. Ben şahidim.
Seni tatmin etti mi?
Videosu var. Ben tatmin oldum.
Sen 4.7 alacaktın, şimdi ne alacaksın?
Vazgeçtim, Amarok 258.
Tamam.
Bak bir şerekeci de burada. Eli cebinde milleti izliyor. Az bak. Kafası öyle <laughs> sarkı.
Niye girdin bu 4x4 arabayla buraya? Amarok bugün L200 4.7 çekiyor sadece. Hiçbir yerde kalmadı. Videolar çok güzel. Bomba videolar var. Tadını aldı bir kere, vazgeçemiyor.
Çekme.
Tamam bir.
Hendek var, hendek çekme.
Az dur! Az Onur çöz onu Onur.
Az dur, koy ver. Dayı dur. Arkanda ben varım dayı dur.
Haydi ileri bızlıkla.
Sollu git ama dayı.
Çık o yüzden yürü. Daha da bir daha böyle bakıyorum.
Kerem abi kaldın mı? Kerem abi ben çekeceğim özellikle.
Beni çeker misin şimdi? Yusuf abiye dedik bana da diyecek.
Koy ver.
Ben senin yerinde olsam. Ben senin yerinde olsam bağlamam.
Bak kaçırsın ya.
Yani arabanın gurur yaptı.
Dayı kaçır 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 Kerem abi. Bu zevki ben yaşayacağım Kerem abi. Gönder.
Onur!
He.
Kerim sağ komple kurdu. Lastiğin havalarını fazla vurdu. Reklam sırası sende.
Kerim abi sat bunu. Sat bunu.
Ama bak herif yine bağlatıyor Kerim. Yine bağlatıyor Kerim.
Sen de bas ha.
Gel gel
Tamam gel. Gel.
Peşine satma abi.
Adamdaki gururu görüyorsun değil mi? Adamdaki gururu.
Tamam.
Araba boşta mı?
Geldim.
Araba boşta mı?
Dur.
Araba boştaysa çek çek.
Aa yok, Kerim binecek arabaya.
Ama sen yavaş yavaş çek de zaten
Abi ikimiz de
işte atmasın.
Hani bir orada araba geçer mi? Araba geçer değil mi?
O ne oldu? Battım diyen çocuk bezi mi sardın kendine? Neydi?
Ay sen de ol.
Bugün çok çekiciyim değil mi abi?
Aynen.
Abi. Abi sağ dur.
Ben çekeyim dur. Kerim! Buradan çıkarsın da. Kerim buradan çıkarsın da.
Kerim abi. Oo, bizi rezil ettin.
Ne bileyim
Bu hafta, siz bu hafta ikinci olduğumu da.
Birinci tane bu siz anlamadım.
Ay şantiyede bir keyif çay içelim abi.
İçelim abi.
Ben seni yolda bırakır mıyım Kerim'im? Az dur vincimi sarayıp sonra sana sarılacağım. Bekle. Bekle beni. Ben seni yolda bırakır mıyım? Gelisine kaptırdım. Ben seni yolda bırakır mıyım? Çekerim ben seni. Alo. Şey oldu, şey. Kar da oldu, yaprak
Sen abi burada dururken başkasını çektirsen buraya madara olursun.
Doğru.
Kerim bu arada han yanından yolu açtım bak. Duydun mu? Buradan doğru geldim yolu açtım.
Doğru.
L200 kilit bir şey akış girmiş. 407 çıkamamış yan yatmış Amarok yol vurdu.
Doğru. Videosu var.
Nerede vurdu?
Video var, video.
Hayır hayır, sen gitti yol değil. Çakılandan bir malzeme var biliyor musun?
Aşağıyı nereden buradan geldin?
Kerim. Çakılandan bir yer var. Buradan aşağı geldim.
Ya Kerim abi buradan da çıkamaz ya. Destek verin şuna.
Kerim, Kerim geçen de etaba girdi.
Kerim!
Otomatiği kullanamıyorum ben diyor. Makine kalacak.
Kerim çiğneyecek.
Korku yeter lan.
Kerim.
Çıkayım mı? Burada araba var. Dayı al,
Bu haydi.
Gidiyor mu? Kerim sen buradan insene ya. Buradan insene. Ya burayı
Kerim.
Daha geri gelebileyim mi korkudan batarım diye.
Kerim.
Sen ağırdan mı kullanıyorsun arabayı?
Aha gene battı.
Gel, azıcık daha gel, öyle git. Tamam, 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 tamam. Zorla. Ha, iniyoruz yavaş yavaş.
Kerim. Yayla yollarına başladım kardeşim.